Birbirinden gösterişli ve şık tasarımların yaratıcısı iç mimar Emre Çömlekçi şimdi Lifestyle'da.
Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizleri tanıyarak başlayalım.
İsmim Emre Çömlekçi, iç mimarım. Yaklaşık 6 senedir Antalya'da çeşitli firmalarda ve kurucusu olduğum Ciloci Design isimli mimarlık ofisinde çalışmalarımı sürdürüyorum.
Peki neden iç mimarlığı tercih ettiniz? Bir de iç mimar olmak için gerekli kriterler nelerdir?
İç mimarlığı tercih etme sebebim çocukluktan itibaren resme olan merakım vardı ve ailemin ve çevremin yönlendirmesiyle bu mesleği araştırmaya başladım açıkçası. Daha sonra tabii ki fikirlerim olgunlaştıkça da mesleki tercihimi, üniversite tercihimi bu yönde yaptım. Gereklilikler açısından aslında şöyle sayabilirim. Öncelikle bir bakış açınızın ve kişisel zevklerinizin olgunlaşması gerekiyor. Yani bu hepimizde vardır. Bir şeyin doğru ya da yanlış olduğunu, eksik ya da fazla olduğunu görebilmek ve bu tercih mekanizmasının tam olarak oturması ve bu kararlarınıza kendinize güvenebilmeniz gerekiyor. İkinci olaraksa tabii ki çizim yeteneğinizin, yani bir fikrinizi iki boyutlu düzleme aktarabilme, kağıt üzerinde olabilir, bilgisayar ortamında olabilir, aktarabilme veya bir projeyi üç boyutlu olarak düşünebilme yetisi. Bu da çok önemli. Üçüncü olaraksa tecrübeyi sayabilirim.
Müşterilerinizle çalışmaya karar vermeden önce nasıl bir plan program belirlersiniz? Yani yol haritanız nasıldır?
Tabii ki. Öncelikle bir müşteriyle tanışma sürecimiz oluyor. Onun istek ve ihtiyaçlarını dinliyoruz. Biz onun hayatlarına dokunuyoruz. Onların hayatlarını inceliyoruz ve gerçekten neye ihtiyaçları olduğunu sözlü olarak bazen alamasak bile, "Aa, evet, yani buna benim ihtiyacım varmış ama benim haberim yokmuş" cevabını alabilecek kadar onlarla empati kurabilmemiz gerekiyor. Bu tanışma sürecinden sonra biz mood board denilen bir sunum dosyası hazırlıyoruz. Burada göstereceğimiz, yani onlar için düşündüğümüz projeyi aslında müşteriye algılatıyoruz. Eğer bu konuda da aynı fikirde, aynı frekansta olduğumuz kanısında isek daha sonra ölçümüzü alıyoruz mekan içerisinde ve bunu bilgisayar ortamına aktararak yükseltiyoruz. Bizim bunun için geliştirdiğimiz bazı yöntemler var. 360 derece render gibi. Kullanıcı olacak kişi kendi mekanı içerisine geçerek bizim onlar için hazırladığımız konsept projenin 3D görselleriyle birlikte mekanı algılıyorlar. Ve bu görseller ne kadar gerçekçi olursa, gerçekliğe ne kadar yakın olursa aslında müşterinin projeye ve bize olan güveni o denli güçlü oluyor. Bundan sonra süreç çok daha sağlıklı ilerliyor ve daha teknik çizim aşamasına geçiyoruz, projelendiriyoruz.
Emre Bey, peki bugüne kadar sizi en çok heyecanlandıran projeniz neydi?
Aslında şu an yapımına devam ettiğimiz bir tane projemiz var. Gaming House projesi, yani bir oyun odası diyebilirim.
Bu proje günümüzde herhangi bir tasarım kriterine uymaksızın, yani biraz daha hayal gücünüzü zorlayarak yaptığınız bir proje oldu bizim için. Şu an onun yapımına devam ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Emre Çömlekçi ile gerçekleştirdiğimiz röportajın sonuna geldik. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.